Gel hadi karşıma, dayan pancıma. Göz koydun tacıma, punchla dolu alçıda. RT 2 sene kırıldı beyli. Kıza bakayım piercingli deli. Bin nesilde biri gelir ero gibi biri. SpongeBob fit by Gary. Kankalar Rum ve Harry gibi olalım yılbaşı. Kutlayın veletler cips ve kolalı. Rapçi misinler olmadı moralı. Anal namına koyayım seviyorum oralı. 3 sene oldu hayatın amına koyalı. Beyler bir şey değil 14 Nisan olayı. Sonra gelince atarım kataya atarım. Birçoğunuzu kıçına batarım. Dinleyin kanka önemli içeriği. Kitap oku geliştirir beceriyi. Hop güzellik öp bakalım gemiciyi. Raple doldu bu yakışıklının beyinciği. Karıştır ortalığı barıştır yap. Kolpalı bir parça topluma alıştır. Fareni yiyip yiyip doymadı ve bir baştan çıkaran o seksi bakıştır. Şarkının adı ne olsun biliyor musunuz? Hayalindeki BMW'yi kazanmak ister misin? Ben isterim.